Asel Elif, Asel Elif. Ne yapıyorsun babacığım?
Kalp çiziyorum.
Elindeki ne? Bakayım bir.
Kalem.
Kalem mi? Şeker ruj değil mi o?
Kıvam diye ben bunu kalp çizdim.
O şeker ruj ne hale gelmiş? Onu yeme, tamam mı sakın?
Tamam.
Ben sana ne diyecektim ya? Unutturdun bana. Ben sana başka bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Ne diyecektim? Ne diyecektim? Huggy Wuggy değil. Huggy Wuggy değil. Wednesday. Wednesday de değil. Neydi? Neydi? Neydi?
Pikachu mu?
Pikachu. Asel. Ne yapıyorlarmış biliyor musun?
Ne yapayım?
Her çocuğun evine bir tane Pokemon geliyormuş babacığım. Asel. Asel çocuğum kalksana. Çocuğum kalksana, ne yapıyorsun? Bayıldın mı hemen? Bu haber nasıl, güzel bir haber mi? Her çocuğun evine bir tane Pikachu geliyormuş Asel.
Kötü bir hayvan.
Bir tane Pokemon pardon. Sen hangi Pokemon gelsin istersin? Bir söyle bakalım.
Çizdim.
Hiçbiri mi? Neden? Rıfkı'yı yerler diye mi?
Yani bir ve ayağına ama ben de çevirdiler Pokemon'a.
Peki Rıfkı mı? Peki Rıfkı'yı mı istersin, Pikachu'yu mu? Ya Rıfkı Pikachu olursa?
Oh no!
Hayır. Rıfkı Pikachu olmasın. Hem Rıfkı olsun hem de başka bir Pokemon olsun değil mi babacığım?
Yes!
Hangisini istiyorsun peki? Pokemon. İkisini de istiyorsun. Pokemon, hangi Pokemon istiyorsun? Peki bu doğru mu? Sence her eve bir tane Pokemon verirler mi?
Bilmiyorum.
Of, çok heyecanlandım bak şu anda. Evimize Poketopu gelecek ha sen? Poketop'un içinden ne çıkacak acaba?
Kitabı.
Poketopu. Pokemon topunu görmedin mi hiç? Pokemon topu gelecek. Bakalım o Pokemon topundan ne çıkacak? Bence var ya sen. Charizard gelsin, Charizard. Ama Charizard çok büyük değil mi? Evimizi yıkar. Pikachu güzel, Pikachu güzel. Ya da Butterfly. Kelebek gelsin.
Kelebek sadece büyük kelebek gelsin. İstersen büyük gelsin, küçük gelsin.
Küçük gelsin değil mi? Küçük varsa küçük gelsin. Ama bence Pikachu en iyisi. Hem çok sevimli hem de sapsarı değil mi Hasan?
Hı.
Hı?
Ailesi bile var.
Öyle mi? Ailesi bile var onun. Bakalım hangi Poketopu gelecek bize. Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Ne güzel çizdin kalpleri bak. Of, ne zaman gelecek bu Pokemon ya? Hı?
Asel.
Efendim?
Bu ne Asel? Önündeki. Poketopu değil mi bu?
Oh no!
Bayıldı bu çocuk yine. Yine bayıldı bu çocuk. Poketopu gelmiş Asel. Ne çıkacak acaba içinden?
Ben de merak ediyorum. Nereye kızsak?
Bilmiyorum ki. Kırmayacağız. Kendi açılacak o. Kendinin açılması lazım. Acaba ne çıkacak içinden Asel?
Çok merak ediyorum.
Büyük büyük bir Pokemon çıkarsa ne yapacağız? Nerede besleyeceğiz biz onu?
Bilmiyorum. Çok büyük ve dev kadar evimizi yıkarsa.
Yıkarsa? Arkadaşlar size hiç geldi mi büyük Pokemon? Ya da herhangi bir Pokemon geldi mi size? Uf, yorumlarda yazsınlar da bakalım bir onlara gelmiş mi? Şu Poke topuna bir bak. Ne zaman açılacak bu? Ya inşallah Pikachu çıkar. İnşallah Pikachu çıkar. Asel de Pikachu'yu istiyor. Ben de Pikachu'yu istiyorum. Açılmadı hala bu Asel ya. Ne zaman açılacak?
Ne zaman açılacak bu ya?
Bilmiyorum ki.
Bunu açsak kırılır, açılıyor mu acaba?
Hayır, kırarsak muhtemelen onu kaybederiz. Kırmamamız lazım. Onun kendisi açılması lazım. Hala burada bekliyor, açılmadı. Ne zaman açılacaksın Pokemon? Hadi açıl artık.
Baba, ben elimle açabilirim baba, açayım mı?
Açmayalım babacığım.
Ben açayım.
Ya geri giderse Poketopu o zaman?
Oh no! Söylüyorsun.
Gidebilir Pokemon. Daha bekleyeceğiz. Ne zaman açılacak bu? Hala geldiği gibi duruyor burada.
Açılıyor.
Açılıyor mu? Hih! Asel kıpırdadı, gördün mü?
Bana
Kıpırdadı. Bir dakika.
kıpırdadı.
Kıpırdadı bu. Açılacak birazdan. Asel. Açıldı Asel, açıldı. Açıldı, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Asel, Pikachu çıktı.
Yes! Baba kucak.
He, kucağına alamazsın, hayır. Bilmiyorum ya elektrik verirse sana.
Verme.
Kadir de çok sevindi Asel. <laughs> Kadir, Pikachu'yu gördün mü? Sarı sarı çok güzel. Pikachu'yu gördün mü? Oley, bir Pikachu'muz oldu. Oley.
Baba kartını kucağına vereyim mi?
Ama o kediyi şimdi, kediye bir şey yapmaz değil mi? Kedimize bir şey yapmaz değil mi o?
Kim?
Pikachu.
Bilmiyorum. Nerede?
Pikachu'yu gördün mü Asil? Burada ne var çember? Kim koymuş buraya? Ah, kayboldum içinde. Ah, nasıl oldu bu ya? Anlamıyorum. Bu ne? Portal mı bu acaba? Ah, bir sürü balon var burada. Kim koymuş bunları acaba? Bir girin bakayım içine ne oluyor. Çok merak ettim. Ah, Spider-Man gücü. Ah.
Ya ne oldu bana anlamıyorum. Ne oldu bana? Hulk da girmiş içine düşmüş. Ha, burada ne olmuş acaba? Şunlara bak, balonun içinde bir sürü ne var? Maskeler var. Hulk ve Spiderman içine düşmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Ben de gireyim bakayım ne oluyormuş acaba? Ha, ya ne oldu ya? Ne oldu bana? Kim yaptı buraya? Kesin o şımarık çocuk mu yaptı? Asel Elif sen mi hazırladın bunu? Ne yaptın bize?
Aa, portalı kim hazırlamış buraya? Maskemden mi hazırladı? Gireyim içine ne olacak? Aa, ben nereye gittim böyle?
Asel Elif. Asel Elif neredesin? Nereye gitti bu şaşkın çocuk? Evin her odasına baktım yok. Bunu kim kurmuş buraya be? Asel sen mi yaptın bunu babacığım? Şımarık çocuk bunu sen mi yaptın? Ne yaptın? İçine maskeler atmışsın, balonlar atmışsın. Ne? Bir tane de beyaz top atmışsın. Babacığım ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki ben. Bunu Asel Elif yapmadıysa kim yaptı? Maskelerin burada işi ne? Ya şaşkın çocuk kim bilir neredesin şimdi? Nasıl bulacağım ben seni? Gitmiş her odaya baktım. Balkona baktım yok. Oyuncak odasına baktım yok. Kendi odasına baktım yok. Asel Elif şaşkın çocuk. Acaba portal olabilir mi bu arkadaşlar? Ne? Portal mı? Şaşkın çocuk portal sen kurmadın değil mi? Aa, Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım şimdi seni? Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım seni? Çabuk bulmam lazım onu. Ne yapmam lazım? Ha, abur cuburu çok sever. Ha, ona abur cubur diyeceğim arkadaşlar. Abur cuburu çok seviyor. Tamam mı? Şaşkın çocuk abur cuburla parkı çok seviyor. Tamam şimdi söylüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hazır mısınız? Asel Elif. Babacım hadi gel de seni parka götürüp oradan markete gidelim. Sana bir sürü abur cubur alalım. Tamam mı Asel Elif? Tamam hadi babacım gel. Asel Elif bir sürü abur cubur alacağız tamam mı? Ha Asel geldin mi?
Evet.
Nereden çıktın sen?
Portalın içinden.
Gerçekten portal mıydı bu Asel Elif?
Evet.